Merhaba arkadaşlar. Reaksiyon ısısı konusuyla karşınızdayım. Konu anlatımına geçmeden önce bir istatistik paylaşmak istiyorum. Reaksiyon ısısı önemli bir konu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her sene istisnasız gelmiş. O yüzden çalışmalarımızda buna dikkat edersek iyi olur. Konumuza ilk önce grafik yorumlarıyla başlayacağız. Potansiyel enerjisi grafikleri hem ısı konusunda hem de hız konusunda ikisinde de geliyor, ortak bir konu. Bu grafikteki her noktayı bilelim arkadaşlar. Çünkü hepsi de sorulabiliyor. Grafiğin en başına girenler diyoruz. En son kısmına da, tepe noktasına da aktifleşmiş kompleks diyoruz. Giren ile tepe arasındaki farka da ileri aktifleşme enerjisi diyoruz. Ürün ile tepe arasındaki farka da geri aktifleşme enerjisi diyoruz. Delta H'ımız neresi peki? Girenler ile ürünler arasındaki farka da delta H diyoruz. Bunlara sayısal değer verelim arkadaşlar. Girenler yirmi kilokalori olsun. Ürünler elli kilokalori olsun. Aktifleşmiş kompleksimiz de yüz yirmi kilokalori olsun. Şimdi delta H hesabı sorulursa eğer iki tane formülümüz var arkadaşlar. Ürünlerin oluşum ısısından girenlerin oluşum ısısını çıkarıyoruz. Ürünlerin oluşum ısısı elli kilokalori demiştik. Eksi girenlerin oluşum ısısına da yirmi kilokalori demiştik. Buradan delta H'ımızı hesaplarsak artı otuz çıkar arkadaşlar. Öncelikle şunu da dikkatinizi çekeyim. Artı demek delta H artıysa eğer bunun ısı alan bir tepkime olduğunu gösterir. Yani endotermik tepkimelerde delta H'ımız sıfırdan büyüktür. İkinci formülümüz ise arkadaşlar delta H'ı hesaplarken ileri aktifleşme enerjisinden geri aktifleşme enerjisini çıkararak da delta H'ı hesaplayabiliriz. İleri aktifleşme enerjisi giren ile tepe arasındaki farktı. yirmi ile yüz yirmi arasındaki fark yüzdür. Geri aktifleşme enerjisi de ürün ile tepe arasındaki fark. Bu da elli ile yüz yirmi arasındaki fark yetmiştir. O zaman buradan da delta H'ımız artı otuz çıktı bakın. Demek ki delta H ile aynı çıkar. Şimdi diğer soru çeşitlerini de söyleyeyim arkadaşlar. Bu grafikle ilgili kararlılık ya da kararsızlıkla ilgili sorular gelir.
Ee, burada hangisi daha kararlıdır diye sorarsa eğer arkadaşlar, enerjisi az olan daha kararlıdır. Girenlerin enerjisi daha az, ürünlerin enerjisi daha fazla. O zaman girenler daha kararlıdır. Çünkü ürünler yüksek enerjili olduğu için yüksek enerjili maddeler her zaman kararsızdır. Sürekli hareket halindeler, sürekli çarpışıyorlar. O yüzden e, enerjisi arttıkça daha da kararsızlaşırlar. Şimdi burada arkadaşlar yüksek sıcaklıkta diye bir şey demedik. Bakın hangisi kararlıdır derse enerjisi az olan kararlıdır. Şimdiki sorumuza dikkat. Yüksek sıcaklıkta hangisi kararlıdır derse şöyle bir mantık yürütebilirsiniz. Yüksektekiler. Kim yüksekte arkadaşlar? Girenler daha aşağıdaydı. Ürünler daha yukarıda. Yüksektekiler yani ürünler daha kararlıdır. Eğer düşük sıcaklıkta kim kararlıdır derse düşük sıcaklıkta, burada da şöyle mantık düşünebilirsiniz arkadaşlar. Düşük tekiler. Düşük sıcaklıktayı sorarsa düşük tekiler. Kim alçakta, kim düşükte? Girenler daha alçakta. O yüzden girenler daha kararlıdır. Evet, bu grafikle ilgili arkadaşlar sorulabilecek sorular bunlar. Girenlerin enerjisi daha düşük. Düşük enerjiden daha yüksek enerjili bir maddeye dönüştüğü için buradan da direkt endotermik olduğunu görebilirsiniz. Düşük enerjili maddeler ısı alarak ürünlere, yüksek enerjili maddelere dönüşüyorsa endotermiktir. Evet, şimdi de egzotermik tepkimede deminki yaptığımız yorumların aynısını yapalım. Yine ilk başladığımız noktaya girenler diyoruz. Yine ilk başladığımız noktaya girenler diyoruz. En sondaki vardığımız noktaya da ürünler diyoruz. Tepe noktasına da aktifleşmiş kompleks diyoruz. Enerjisi en yüksek ve en kararsız ara ürün. İleri aktifleşme enerjimiz giren ile tepe arasındaki farka diyoruz. İleri aktifleşme enerjisi. Geri aktifleşme enerjisi de tepe ile ürün arasındaki farka da geri aktifleşme enerjisi diyoruz. Delta H'ımız neresiydi arkadaşlar? Giren ile ürün arasındaki farka da delta H diyoruz. Yine sayısal değer verelim. Ürünlerimiz yirmi olsun, girenlerimiz elli olsun ve aktifleşmiş komplekste yüz yirmi olsun. Delta H'ımızı burada da hesaplayalım. Formülümüz yine aynı arkadaşlar. Endotermik de olsa, egzotermik de olsa. Ürünlerin oluşum ısısından girenlerin oluşum ısısını çıkarıyoruz. Oluşum ısısı da bir potansiyel enerjidir. Moleküllerin bağlarında depoladığı. Ürünlerin enerjisine yirmi demiştik. Eksi girenlerin enerjisi de elli. Buradan da delta H'ımız eksi otuz çıkar. Burada bakın arkadaşlar dikkat. Delta H eksi çıkıyorsa Isı açığa çıkan bir tepkimedir. Yani egzotermiklerde delta H her zaman negatif çıkacak. İkinci delta H hesaplama formülümüz ileri aktifleşme enerjisi eksi geri aktifleşme enerjisinden de delta H'ımızı hesaplayabiliriz. İleri aktifleşme enerjisi elli ile yüz yirmi arasındaki fark yetmiş. Geri aktifleşme enerjisi de ürün ile tepe arasındaki fark, yani yirmi ile yüz yirmi arasındaki fark. Buradan delta H'ımızı hesaplarsak eğer yine eksi otuz çıktı bakın arkadaşlar, aynısı çıkar. Yorum sorularımızı burada da soralım. Hangisi daha kararlıdır derse arkadaşlar ne yapıyorduk? Enerjisi en az olanı seçiyorduk. Burada ürünler daha kararlıdır. Egzotermiklerde ürünler daha kararlıdır. Eğer dikkat yüksek sıcaklıkta derse mantığımız neydi arkadaşlar? Yüksektekiler. Kimdi yüksekte olanlar? Burada girenler yüksekte. O yüzden girenler daha kararlıdır. Eğer düşük sıcaklıktakini sorarsa burada da mantığımız düşüktekiler daha kararlıdır. Düşükte olan hangisi arkadaşlar? Ürünlerin enerjisi bakın girenlerden daha düşük. O zaman ürünler daha kararlıdır. Evet, gelebilecek yorumlar, sorular bunlar arkadaşlar. Bu grafiklerle ilgili de iki bin on beş yılında bir soru çıkmış. İsterseniz bunu çözelim. Giren ile tepe arasındaki farka ileri aktifleşme enerjisi diyorduk. Bunu hazır vermiş doksan sekiz. Ürün ile tepe arasındaki farka da geri aktifleşme enerjisi diyorduk. Bunu da hazır vermiş yirmi iki. Birinci önergemizde ileri aktifleşme enerjisini sormuş. doksan sekiz dedik. Bir doğru. İleri tepkime dediği arkadaşlar, yani şu gerçekleşen tepkimeye biz ileri tepkime diyoruz. Bunun delta H'ını nasıl hesaplıyorduk? İleri aktifleşme enerjisinden geri aktifleşme enerjisini çıkararak hesaplayabiliriz. İleri aktifleşme enerjisi doksan sekiz, geri aktifleşme enerjisi de yirmi iki. Buradan delta H'ımız artı yetmiş altı çıkar. Bakın burada da delta H'a yetmiş altı demiş. iki de doğru. Geri yöndeki tepkimenin delta H'ını sorarsa arkadaşlar tepkimeyi ters çevireceğiz. O zaman şu tepkimeyi ters çevirirsek sadece işareti değişir arkadaşlar. Artı yetmiş altı idi. Eksi yetmiş altı olur. Eksi olduğu için de bakın burası delta H'ı eksi olduğu için de egzotermik tepkimedir. Burada endotermik dediği için üçüncü önergemiz yanlış. Doğru cevabımız A şıkkı oldu. Şimdi oluşum ısılarından bahsedeceğim arkadaşlar. Oluşum ısısı dediğimiz şey maddelerin e, bağlarında depoladığı potansiyel enerjidir ve yirmi beş derecede bir atmosferde hesaplanır her maddenin oluşum ısısı. Ama burada Elementlerin oluşum ısısı sıfırdır diyeceğiz. Onun için bu bilgi önemli arkadaşlar. Çünkü tepkime verildiği zaman ürün eksi girenden delta H hesaplarken oluşum ısılarını e, elementlerinki sıfır olarak orada bilmemiz lazım. Bunların tabi istisnaları olacak. O yüzden burada da bir bilgilendirme yapayım. Metallerin oluşum ısısı arkadaşlar ne zaman sıfırdır? Dikkat! Oda koşullarında genellikle metaller katı haldedir ve nötr halde iken oluşum ısıları sıfırdır. Örneğin demir bu şekilde verilirse sıfırdır arkadaşlar. Çünkü hem katı halde hem de nötr halde. Ama demiri katı yerine başka bir fiziksel halde alırsak kesinlikle sıfır olmaz arkadaşlar. Mesela sıvı derse eğer kesinlikle sıfır değildir. Ya da iyon haline getirirse, mesela şıklarda demir artı iki gördünüz. İyon halde olursa sıfır değildir. Katı olacak metaller ve nötr olacak arkadaşlar. Ama buna istisnamız hangi metaldir? Civa biliyorsunuz oda koşullarında sıvı olduğu için bu sıvı hali sıfırdır. Civa diğer metallerden farklı arkadaşlar. Ametallerden arkadaşlar dikkat edeceğimiz nokta, oda koşullarında ametaller genellikle gazdır ve metallerden farklı olarak da iki atomlu haldedir ve nötr ise o zaman sıfır diyebiliriz. Tabi bunlar genellikle arkadaşlar istisnasını da söyleyeceğim. Örneğin hidrojen doğada hem iki atomlu halde bulunur hem de gaz halde bulunur. O yüzden bu hali sıfırdır. Ama biz hidrojeni tek atomlu görürsek sorularda buna kesinlikle sıfır demiyoruz. Ametalleri iki atomlu halde yapacağız. Eğer iki atomlu halde hidrojen gördük ama altında sıvı dediyse eğer o zaman yine sıfır değildir. Ya da iyon halde görürsek hidrojen artı bir iyon halde görürsek yine sıfır değildir. yedi A grubuna önem verin arkadaşlar. Çünkü kitaplarda yedi A'yı da soruyorlar sürekli. Flor iki atomlu halde, klor iki atomlu halde, brom iki atomlu halde ve iyot iki atomlu haldedir oda koşullarında ve flor gaz haldedir, klor gaz haldedir, brom ise sıvı haldedir arkadaşlar oda koşullarında. İyot da katı haldedir. Dolayısıyla florun bu iki atomlu gaz hali sıfırdır. Klorun iki atomlu gaz hali sıfırdır. Bromun ise sıvı hali sıfır arkadaşlar. İki atomlu ama sıvı haldeyken.
İyot da iki atomlu ama katı haldeyken sıfırdır. Burada fiziksel hallerinin dışına çıktığı zaman başka bir fiziksel hallerine geçerlerse kesinlikle sıfır olmazlar. Tek atomlu olursa da yine sıfır olmazlar. Allotroplarda da arkadaşlar oluşum ısıları hangisinin sıfırdır onu belirtelim. Allotroplarda da hangisi daha kararlıysa onun oluşum ısısı sıfırdır arkadaşlar. Örneğin karbonun elmas ve grafit olmak üzere iki tane allotropu gelir karşınıza. Eğer elması görürseniz kesinlikle sıfır değildir. Çünkü grafit daha kararlı olduğu için grafitin oluşum ısısı sıfır kabul edeceğiz. Bir de oksijen ile ozon gelir karşımıza. Bunlar da oksijenin allotropları. Bunların içinde de hangisi daha kararlıysa ona sıfır diyeceğiz arkadaşlar. Burada O iki daha kararlı olduğu için O ikiye sıfır diyoruz oluşum ısısına. Ozon görürsek eğer ozonun oluşum ısısı sıfır değildir. Bununla ilgili de hemen bir soru çözebiliriz arkadaşlar. Hangisinin oluşum ısısı sıfırdır? Demir, dikkat, burada sıvı halde arkadaşlar. Sıvı ise eğer kesinlikle sıfır değildir. Çünkü demir oda şartlarında katı halde. Oksijen az önce söylemiştik. Ozon ve oksijen allotroptu. Oksijen daha kararlıydı. Oksijene sıfır diyoruz. Ve bileşiklerin oluşum ısısı sıfır değil arkadaşlar. Elementlerin oluşum ısısına sıfır demiştik. Dolayısıyla doğru cevabımız Bursa. Arkadaşlar üç, dört, beşinci sorular aynı tip sorular ve kesinlikle bu soruları e, önemsemenizi istiyorum. Çünkü hem denemelerde hem de kitaplarda kesinlikle karşınıza çıkabilecek bir soru tipi. Burada ne soruyor bize? Hangi tepkimenin ısısı yani delta H'ı oluşum ısısına eşittir? Molar oluşum ısısı. Delta H'ı biliyorsunuz tepkime ısısı demek. Oluşum ısısı da bileşiklerin yapılarında depoladığı potansiyel enerjiydi. Bu, bu tür sorularda arkadaşlar oluşum ısısının delta H'a eşit olabilmesi için iki tane şartımız var. Bir, girenler kesinlikle sıfır olacak. İki, ürünlerde de bir tane bileşik olacak. Çünkü molar kelimesi bu konuda çok çıkar. Bir molü anlamına geliyor. Bir molünün oluşum ısısı. O zaman şıklara bakarsak B şıkkında girenlerde bileşik var bakın. Bileşiklerin oluşum ısısı sıfır değildi. C şıkkında da bileşik var. D'de de bileşik var. E'de de bileşik var. Girenler sıfır değil arkadaşlar. Girenlerin sıfır olması gerekiyor bir kere. Dolayısıyla A şıkkında girenler bakın element. Elementlerin oluşum ısısı sıfırdı. Ürünlerde de bir tane bileşiğimiz var. Demek ki bu bileşiğin oluşum ısısı direkt delta H'a eşittir. Karbondioksitin oluşum ısısı. Delta H formülünden de ispatlayacak olursak ürün eksi giren demiştik. Ürünlerde karbondioksit var. Karbondioksit oluşum ısısı eksi Girenler diyoruz. Girenlerde de element olduğu için sıfırdır. Dolayısıyla burada girenleri almıyoruz. Sadece ürünlerin oluşum ısısı burada delta H'a eşit. Onun için oluşum ısısı delta H'a eşit oldu. Doğru cevabımız gülen yüzümüz A şıkkı dedi. Yine aynı tip soru arkadaşlar. Hangi tepkimenin ısısı oluşum ısısına eşittir? Birinci önergeyi eledik. Çünkü bileşik var. Bileşiklerin oluşum ısısı sıfır değildi. İkinci önergeyi de eledik arkadaşlar. Oluşan ürün bir tane olacaktı. Burada iki tane olduğu için ikiyi de eledik. Dolayısıyla üçüncü önergede bakın girenler element. Yani elementlerin oluşum ısısı sıfır. Girenler sıfır. Ürünlerde de bir tane bileşik var. O zaman bu tepkimenin delta H'ı ürün eksi girenden hesaplarsak ürünlerde sadece S O üç var. S O üçün oluşum ısısı eksi girenler. Girenler de element olduğu için sıfır. Dolayısıyla girenleri almıyoruz. Delta H'ımız burada oluşum ısısına eşit oldu. Molar oluşum ısısına eşit oldu. Doğru cevabımız C şıkkı. Yine aynı tip soru arkadaşlar. Hangi tepkimenin ısısı molar oluşum ısısına eşittir? Bu tür sorularda ne yapıyorduk arkadaşlar? Girenler element olacak. Bakın birinci önergede bileşik var. Eledik. İkinci önergede de dikkat bakın. Girenler element olacak dedik ama sıfır olacak. Elmasın oluşum ısısı sıfır değildi hatırlayın. Grafitinki sıfırdı. Elmas sıfır değildi. O yüzden ikinci önergede gitti. Üçüncü önergede bakın girenler element ve sıfır. Bu şartı sağlıyor. Ama ürünlerde iki tane bileşik oluşmuş. O yüzden üçüncü önergeyi siliyorum. Çünkü molar oluşum ısısı dediği zaman bir molünün oluşum ısısını bulmamız lazım. O yüzden iki mol oluşursa buna molar oluşum ısısı denmez. Dördüncü önergede girenler element bakın. Yani sıfır ve ürünlerde de bir tane bileşiğimiz var. O zaman iki şartı da sağladığı için doğru cevabımız iki şartı da sağladığı için doğru cevabımız A şıkkı. Evet, şimdi hesaplı sorulara geçiyoruz arkadaşlar. Delta H eşittir ürün eksi girenden tepkime ısılarını hesaplıyorduk. O yüzden bu formülle ilgili soru tiplerine bakacağız. iki bin on altıda çıkmış bir sınav sorusu. Buradaki her bir maddenin oluşum ısılarını vermiş. Biz sadece formülde yerine koyacağız. Ürün eksi girenden delta H'ımızı hesaplayacağız. Ürünlerde kalsiyum fosfat var. Kalsiyum fosfatın oluşum ısısı eksi. Girenlerde de bakın üç tane kalsiyum var. üç tane kalsiyumun oluşum ısısı ile iki tane de fosfat var. iki tane fosfatın oluşum ısısı. Bakın ürün eksi gireni yazdık. Burada yerlerine yerleştireceğiz sadece. Kalsiyum fosfatın oluşum ısısı eksi dört bin yüz yirmi bir. Eksi formülden gelen eksimiz. Arkadaşlar bu konuda parantezlere çok dikkat, eksi artılara çok dikkat. üç tane kalsiyumun oluşum ısısı. Kalsiyumun oluşum ısısını da vermiş. Eksi beş yüz kırk iki nokta sekiz artı iki tane de fosfat. Fosfatın oluşum ısısı da eksi bin iki yüz yetmiş yedi. iki tane bin eksi bin iki yüz yetmiş yedi. Bakın ürün eksi girenlerde yerine koyduk oluşum ısılarını. Buradaki işlemleri yaparsanız eğer, matematiksel işlemleri, buradaki işlemleri yaparsanız eğer matematik işlemlerini, delta H'ımız artı altmış bir nokta dört çıkar. Evet, iki bin on dokuz sorusu arkadaşlar. Yine aynı formülden yapıyoruz. Her bir tepkimede bulabildiklerimizi buluyoruz. Mesela bu tepkimenin delta H'ı ürün eksi girenden hesaplarsak ürünlerde karbon monoksit var. Eksi girenler element, bakın elementlerin de oluşum ısısı sıfır idi. Dolayısıyla direkt burada de, e, delta H'ımız C O'nun oluşum ısısına eşit. İkinci tepkimede de yine aynı formülü kullanırsak ürünlerde oksijen sıfır almıyoruz. Karbon monoksit var. Karbon monoksitin oluşum ısısı eksi, girenlerde de C O ikinin oluşum ısısı var. C O eksi C O iki burada delta H eşit. Yukarıda C O'yu bulmuştuk. Aşağıdaki tepkimede yerine koyarız. iki yüz seksen üç delta H'ımız eşittir. C O'nun oluşum ısısını yukarıdan bulmuştuk. Eksi yüz on buçuk eksi C O iki. Buradan C O ikiyi çekecek olursak eğer arkadaşlar eksi üç yüz doksan üç buçuk çıkar. Yine aynı formülden çözülecek bir soru arkadaşlar. Birinci tepkimede bilinmeyen çok. Biz direkt ikinci tepkimeye bakalım. İkinci tepkimede delta H'ımız nereye eşit arkadaşlar? Ürün eksi girenlerden, girenler sıfır. O zaman direkt ürünlere eşit. Karbondioksitin oluşum ısısı burada eksi üç yüz doksan üç. İkinci tepkimede de ürün eksi giren yaparsak girenlerimiz yine sıfır. O zaman direkt ürünler burada delta H'a eşit. H iki O'nun oluşum ısısını bulduk. O zaman yukarıdaki tepkimenin delta H'ında bu aşağıdaki bulduğumuz oluşum ısılarını yerine yazarız. Yukarıdaki tepkimenin delta H'ı ürün eksi girenden, ürünlerde karbondioksit var bir tane, iki tane de su var. Burası ürünler. Eksi girenlerde oksijenin oluşumu sıfır olduğu için almıyoruz. C H üç O H alıyoruz. Az önceki bulduğumuz karbondioksitin oluşum ısısını şurada yerine yazarız. Suyun oluşum ısısını da burada yerine yazarız. O zaman geriye sadece C H üç O H kalıyor. Delta H'ımız eksi iki yüz iki eşittir. Karbondioksitin oluşum ısısı eksi üç yüz doksan üç. Suyun oluşum ısısı da eksi iki yüz seksen beşten iki tane var. Dolayısıyla iki ile çarpmayı unutmuyoruz. Ürünleri yazdık. Eksi girenler. Girenlerde de C H üç O H bilinmiyor. Bu eşitliği arkadaşlar yine düzenlerseniz C H üç O H eşittir. Gerekli işlemleri yaparsanız eğer gülen yüzümüz bize Edirne diyor.
Eksi yedi yüz altmış bir çıkar. Evet, güzel bir soru arkadaşlar. Burada delta H'ı vermemiş ve bize ipucu vermiş. Oradan bir delta H'ı bulup daha sonra her bir maddenin oluşum ısısına geçeceğiz. Birinci tepkimeden ne bulabiliriz arkadaşlar? Ürün eksi giren. Girenler sıfır. Direkt H iki O'nun oluşum ısısını buluruz. Burada da yine ürün eksi giren. Girenler sıfır olduğu için direkt karbondioksitin oluşum ısısı eksi doksan dörde eşit olur. Burada bakın C iki H altının oluşum ısısını vermiyor arkadaşlar. Dikkat. C iki H altının yanma tepkimesinin ısısını veriyor. Yani biz buradan aslında delta H'ını buluyoruz. Yanma ısısı demek delta H demektir. Ve ısı açığa çıktığı için bunu eksi üç yüz yetmiş iki olarak yazacağız. Yanma ısısı. Bakın arkadaşlar, bu bir delta H'tır. Yanma ısısı. Mesela asit baz tepkimeye girseydi nötrleşme ısısı diyebilirdi. Bir madde suda çözünüyorsa çözünme ısısı diyebilirdi. Ama burada bir şey yanıyor. Yandığı için bu tepkimenin ısısına da yanma ısısı denir. Ve egzotermik tepkimelerde delta H eksiydi. Bunu kesinlikle unutmayalım. C iki H altı yakılıyor dediği için bunu bir kere yakacağız arkadaşlar. Karbon ve hidrojen içeren maddeler, yani organik maddeler yandığı zaman karbondioksit ve suya dönüşüyordu. İki tane karbon girdiği için iki tane karbon çıkacak. altı tane hidrojen girdiği için suyu üç ile çarparsak altı hidrojen çıkar. Oksijenleri saymaya gerek yok çünkü oluşum ısısı sıfır olduğu için bize lazım değil. Şimdi bu tepkimenin arkadaşlar bir molü yandığında diyor, bakın bir mol yaktık zaten. üç yüz yetmiş üç yüz yetmiş iki kilokalori ısı çıkar diyor. Bakın tepkimenin içine dahil ederek yazarsak burada aralara artı koymak zorundayız. Bütün maddelerin arasında artı olur. O yüzden üç yüz yetmiş ikiye bakın tepkimeye dahil ederek yazdım. Ama ben bunu delta H olarak yazmak istersem eğer egzotermik tepkimelerde kesinlikle delta H'ı eksiyle yazmak zorundayız. Delta H'ımız eksi üç yüz yetmiş iki. Buraya dikkat. Şimdi bu tepkimenin delta H'ı nereye eşit? Ürün eksi girene eşit. Ürünlerde iki tane karbondioksitimiz var ve üç tane de su var. Burası ürünler. Eksi girenler. Girenlerde de bir tane C iki H altı var. Oksijen almadık sıfır olduğu için. Şimdi burada neler biliniyor arkadaşlar? Delta H'ımız biliniyor. Bize ipucu vermişti. Eksi üç yüz yetmiş iki. Karbondioksitin oluşum ısısını da biliyoruz. Yukarıdaki tepkimede bulmuştuk. iki tane eksi doksan dört. Suyun oluşum ısısı da biliniyor. Onu da yukarıdaki tepkimeden bulmuştuk. üç tane eksi altmış sekiz. Burası ürünler. Eksi girenlerde de C iki H altımız var ve o soruluyor bize. Yine eşitliği düzenlersek arkadaşlar C iki H altıyı sol tarafa atarız. Eksi üç yüz yetmiş ikiyi de sağ tarafa atarız. Buradan C iki H altıyı çekersek gülen yüzümüz bize eksi yirmi diyor.
C iki H altının oluşum ısısı eksi yirmi. iki bin on yedi sorusu arkadaşlar ve çok basit. Bakın bir mol demekti. Molar demek bir molünün oluşum ısısı. Demek ki bunun bir molü oluşurken seksen beş kilojül ısı açığa çıkarıyormuş. Bize sıfır virgül üç gramı oluşurken kaç kilokalori ısı açığa çıkar demiş. O zaman bu sıfır virgül üçü hemen mole çevirmemiz lazım. Kütle verilirse M bölü M A'dan çeviriyorduk arkadaşlar. Kütlemiz sıfır virgül üç bölü C iki H altının M A'sını da hemen hesaplayalım. İki tane karbon. Burada bakın hazır vermiş zaten. Tek tek hesaplamamıza gerek yok.